Herkese selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet Hocanız. 10. sınıf matematikte ikinci dereceden denklem. Karmaşık sayı bitsin artık, yeter. Karmaşık sayıyla ilgili çok güzel sorular çözeceğiz bugün. Şöyle kolları bir sıvayalım. Hani böyle kavgaya hazırlanır gibi karmaşık sayıları yok etmeye gidiyoruz. Gönder, gönder gelsin diyorum efendim. Dördüncü dersine geldik ikinci dereceden denklemlerin. Artık notları sizlerin istediği gibi buraya kare kod koyuyorum. Çıktıları aldığınızda, okuttuğunuzda derse ulaşabiliyorsunuz. İkinci dereceden denklemlerde karmaşık sayının eşleniğinden bahsedeceğim. Geçen ders sanal sayı nedir, karmaşık sayı nedir bundan bahsettik. Şimdi karmaşık sayıların eşleniğinden bahsedeceğiz. Eşitliğinden soru çözeceğiz. Bazı sana vermek istediğim özel çarpım durumları var. Onları anlatacağım. Onlarla ilgili sorular çözüp son 3 tane ÖSYM sorar. Bir tane de kitaptan soruyu bomba gibi patlatıp artık karmaşık sayıya nokta koyacağız. Ama bu karmaşık sayının bittiği fakat ikinci dereceden denklemin bittiği anlamına gelmeyecek. İkinci dereceden denkleme devam edeceğim. Şimdi karmaşık sayının eşleniği dediğimde benim aklıma ne gelmesi gerekiyor hocam? Hemen ona bakalım. ABC elemanıdır R, I eşittir kök eksi 1 olmak üzere. Bak bunu neden veriyorduk? Biz karmaşık sayılarda çalıştığımızı söylüyorduk. Ve bir karmaşık sayının z eşittir a artı b i olduğunu söylemiştik. Şimdi artık işler değişiyor. Eğer senin karmaşık sayının a artı b i'den a eksi b i'ye değişiyorsa biz buna karmaşık sayının eşleniği diyoruz. Yani a artı b i olan ifadede i'nin önündeki katsayıyı değiştirirsen sen o karmaşık sayının eşleniğini bulmuşsundur demektir. Bakın burada da kocaman yazdık. Z eşittir a artı b i olmak üzere z'nin eşleniği a eksi b i'dir. Fakat burada kafalar çok karışıyor. Şuraya sen dikkat et. Bak i'nin önündeki katsayı artı ya burada. İ'nin önündeki katsayı burada ne oldu? Eksi oldu. A'nın önündeki yani yanında hiç i olmayana dokunmuyorsun. Onu elleşmek yok. Bak herkese elliyorsunuz, ellemeyin onu. Ona dokunmayın arkadaş. Sadece i'nin önündeki katsayıyı değiştireceğiz. Bak illa eksi olacak diye de kural yok. E hocam bana şöyle verdiler işte 5 eksi 3i verdiler. Ben ne yapacağım bunun eşleniğini alırken? Eşlenik alırken bu arada üstüne şapka atıyoruz. Diyorsun ki 5 artı 3i yazacağım. Neden? Sadece i'nin önündeki katsayı değişecekti ondan. Şimdi gel bakalım. Karmaşık sayıların eşlenikleri nasıl bulunur? Bununla ilgili bir tane örnek çözelim öncesinde. Z eşittir eksi 5 artı 4i dedim. Tamam, ben bunun eşleniğini arıyorum sana. Z'nin eşleniği eşittir dedim. Bakın eksi 5'e dokunmak yok. Orası bizim ilgi alanımız değil. Bizim tek ilgi alanımız var. O da buradaki i'nin önündeki katsayı. Artı 4i'ydi. Artık onun yerine ne yazacağım? Eksi 4i. Bitti. Eşlenik bu kadar. Geldim z'nin eşleniğini yine almaya. Eksi 6i artı 11. Sen diyeceksin ki hocam eksi 6i eksi 11 dediğin an işte bu sazanlandığın anlamına geliyor. Bak biz bunu bilerek yaparız güzel arkadaşım. Burada 11'i buraya yazmışım. İ'yi bu tarafa yazmışım. İ ile normal sayının yerini değiştirip yazabilirim ben sana. Sen ister bunu düzenler yazarsın önce. Dersin ki hocam aslında bu 11 eksi 6i'dir. Oradan da z'nin eşleniğine ulaşırım. 11 artı 6i'dir. Bu şekilde de yazabilirsin ama dikkat edin. Sadece i'nin önündeki katsayı değişecek. Eksi 9 var hocam. Bunun eşleniği olur mu? Olur. Hiçbir şey yapmazsın, aynen yazarsın. Neden? İ'li sayı yok. İ'li sayıda sadece değişiklik var.
Geldim buraya. Z'nin eşleniğini nasıl buluyor? Eksi i var. He, biz i'nin önündeki katsayıyı değiştireceğiz. Artı i yapacağız. Olay mevzu bundan ibaret. Bu soru biter. Şimdi gelsin bakalım farklı tipteki sorular nasıl çözülüyor, onları gösterelim sana. Şimdi öncelikle hatırlıyor musun bu sorularda neyi vermek zorunda bize? Nerede çalıştığını söylemek zorunda. Söylemişti. I kare eşittir eksi 1 olmak üzere z eşittir a eksi b sayısının eşleniği bıdı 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 olduğuna göre bu nedir? Bakın bu sayının eşleniği buymuş. Tamam da biz onun eşleniğini zaten alırız. Z neymiş? A eksi B i'ymiş hocam. Ben bunun eşleniğini aldığımda aslında neye benzemek zorunda? Z'nin eşleniği eşittir A artı B i'ye benzemek zorunda. Tamam da adam sana zaten Z'nin eşleniğini vermiş. 2B artı CI. Sen şimdi buradan ne anlıyorsun? Ya bu iki ifade birbirine eşit. Ya eşit, ikisi de eşlenik. Ya buradaki sabit ifade ile sabit ifade birbirine eşit olmalı. Buradaki i'nin önündeki katsayılar birbirine eşit olmalı. Ben de diyorum ki bak a yerine aslında biz ne yazabiliyoruz buradan? 2b yazabiliyoruz. Dikkatle takip et bak. A 2b'ye eşit çıkıyor. Buradan i'nin önündeki katsayılar ne? B ve C. O zaman B de kime eşit çıkıyor? C'ye eşit çıkıyor. Tabii i'yi burada yazmama gerek yok. Şimdi ben bunun cevabını istiyorum. A bölü B artı C bölü B. A'nın cevabına 2 tane B bölü B dedik. C'nin zaten B'ye eşit olduğunu söyledik. Oradan 1 geliyor. Şunlar gitti, buradan 2 geliyor. 2 bir daha ne yaptı? 3 yaptı. Cillop gibi de çıktı cevap valla. Geldim yan tarafa geçtim hemen. Üçüncü soruyla devam edelim bakalım. Z1 8 eksi x artı 7'yi, Z2 de belli. Z1 Z2'ye eşit olduğuna göre x çarpı y'yi istiyor. Şimdi sen Türkçe karşılık olarak Z1 Z2'ye eşitse ne anlarsın? Aslında biz bunu çarpanlara ayırmada, polinomlarda verdiğimiz için artık ekstra ekstra burada vermiyorum. Diyelim ki Z1 A artı B'ye eşit. Z2 C artı D'ye eşit. Herkes önündeki katsayıya eşit. Yani sabit sayıyı sabit sayıya, i'li sayıyı i'li sayıya. Hayır hayır, biz burada böyle demiyorduk. Sanal kısım sanal kısma, gerçek kısım gerçek kısma, reel kısım imajiner kısım. Hepsi birbirine eşit olmak zorunda. Peki ben bu ifadeleri alsam 8 eksi x artı 7i desem eşittir. İşte bak dananın kuyruğunun kopacağı noktaya geldik. Burada her ikisinde ne var? İ var. Bunları böyle ayrı yazamazsın. 3 sabittir, ayrı yazarım. Ama ben bunu y artı 3 i parantezine aldığım an aslında doğru bir şey yapmış olurum. Bakın buradaki önemli olan nokta burasıydı. Şimdi i'li ifadeleri birbirine eşitleyeceğiz. Aynı zamanda sabit ifadeleri de birbirine eşitleyeceğiz. 8 eksi x ile de 8 eksi 3'ü birbirine eşitleyeceğim. 8 eksi x eğer ki 3'e eşitse eksi x eksi 5'tir. X'in cevabı 5'tir. Y artı 3'ün cevabı 7 ise y'nin cevabı 4'tür. E sen benden neyi istiyorsun? X çarpı y'yi istiyorsun. 5 çarpı 4 diyorum. 4 kere 5 20'dir diyorum. Vuruyorum cevabı. E diyorum ki gönder gelsin, bu iş oldu galiba. Şimdi Orası polinom, özür dilerim. Karmaşık sayıların eşitliğiyle ilgili bir mevzuydu. Kayıtta izledim, bir problem yok. Şimdi geldim apayrı bir bölüme. Aa, bizim bu taraf pek gözükmüyormuş. Bir saniye bekle, düzeltip geliyorum. Hop, düzelttim geldim. Ekranda şu en son uç taraf şurada tam gözükmüyor gibiymiş. Onu düzeltmek istedim arkadaşlar. Galiba düzeldi şimdi. Galiba bak şurası gözüküyor. Tamamdır. Şimdi işlemimize devam edelim. 1 artı i'nin karesini hesaplayacağız seninle birlikte. Ama ben istiyorum ki önce gel aşağıda böyle uzun yoldan ben sana bir anlatayım bunu nasıl bulunduğunu. Ardından o kısa yolu beraber göreceğiz. 1 artı i'nin karesi. Normalde aklına ne geliyor? Hocam 1 artı i ile benim 1 artı i'yi ayrı ayrı çarpmam gerekiyor değil mi? Ne yaparsın? Böyle dağıtarak çarparsın. 1 ile 1'i çarptın. 1 ile i'yi çarptın, i geldi. Artı dedin i ile 1'i yani i geldi. I ile i'yi çarptın ne geldi? İ kare kaldı. Bak burası kritik bir şey. İ kare dediğimiz şey aslında neydi? Eksi 1'di. Eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? 2i kaldı. Demek ki bu sorunun cevabı 2'dir. Ama ben sana bir kolaylık olsun bir şey hatırlatacağım. 1 artı i'nin eğer ki sen karesini alıyorsan şu sondaki ikiliye dikkat et. 2 ile i'yi çarptım 2'ye. Aha da bu kısa yol olabilir. Bu sadece 1 artı i'nin karesi için geçerli. 1 eksi i'nin karesine bakacağız. Bakın sorularda çok sık geldiği için özellikle bunlara bakıyorum ben. 1 eksi i ile 1 eksi i'yi çarpmak demektir hocam bu. Ne yaparsın? Dağıtarak çarparsın. 1 eksi i. Alttan da bunları getiririm. Eksi i. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı, artı i kare. Bir dakika, i kare eksi 1'di. Eksi 1 ile artı 1 birbirine götürdü. Cevap ne kaldı? Eksi 2 kaldı. Bir dakika ya. O zaman bunun cevabı eksi 2. Bu da bana bir şey anlatıyor. Şuradan eksi i geliyor. Buradan 2 geliyor. Bu ikisini çarptığımda eksi 2i geliyor. Bu gerçekten hatırlamak için kolay bir yöntem olabilir ama ben defalarca söylerim. Bu tarz şeyleri kesinlikle ama kesinlikle ezberlemiyoruz. Biz sadece soruya odaklanıyoruz güzel arkadaşım. Şöyle şurayı böyle tam sığdırmaya çalışacağım. Şöyle yapalım. Sanırım sığdı. Tamamdır. İ'nin karesi eşittir eksi 1 olmak üzere 1 artı i'nin 6. kuvveti 1 eksi i'nin 6. kuvveti. Bu işlemin sonucunu arıyoruz. 1 artı i'nin 6. kuvvetini ben şöyle yazmak istiyorum. Şimdi yukarıda kısa bir yöntem öğrendim. Dedim ki 1 artı i'nin karesini biliyorum. O zaman ben onu şöyle alabilirim. 2 kere 3 6 üstün üstü tamam veriyor. Hocam sen az önce anlattın. Bunun cevabı neydi? 2 idi. Sadece burayı çarpmamız yetiyordu. Devam ettik. 2. Bunun da kaçıncı kuvvetini alacağız? 3. kuvvetini alacağız. Bu ne demek biliyor musun? 2'nin 3. kuvveti çarpı i'nin 3. kuvveti. 2'nin 3. kuvveti 8'dir. İ'nin 3. kuvveti bak. İ'nin 1. kuvveti i'di. İ'nin 2. kuvveti eksi 1'di. İ'nin 3. kuvveti neydi? Eksi i'di. O zaman buraya ne yazdım? Eksi i yazdım. Yani cevap kısaca eksi 8i. Galiba burayı anladık. Ya olay bitmiş arkadaş. Ya sen 1 artı i'nin 6. kuvvetini bu kadar rahat bulabiliyorsan Eksi de keza ondan farklı bir şekilde olmayacak. Şimdi geldim bu tarafa. Ya hocam bunun cevabı direkt 0 değil mi? Aslında görebildiğini biliyorum ben senin de. Ya farklı tipte sorularda belki direkt bunların toplamı değil başka bir şey soracak. Ben öncesinde böyle bir soru sorup seni ısındırmaya çalışıyorum. 1 eksi i'nin cevabı neydi? Eksi 2 idi. Yani bunun Türkçe karşılığı şu. Eksi 2i'nin kübünü alacağız. Bu ne demek? Eksi 2'nin kübü çarpı i'nin kübü. Eksi 2'nin kübü neye eşit? Eksi 8'e. İ küp neye eşit? Eksi i'ye eşit. Eksiler birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? 8i kaldı. Sonuç olarak mı? 8i eksi 8i, bu iki ifadeyi toplamamızı istiyor ki koskocaman bir sıfır kalacak elimde. Ay maşallah diyorum efendim. Bu soruyu da böylelikle bitirdik. Aşağıda bir tane de çok özel bir bilgi var. Şimdi bunların ezberlenmesini istemem ben ama mantıken nasıl yapıldığını da görmeni isterim. Örneğin kök 3 eksi kök 2 ve onun eşleniği olan bir sayıyı aldım. Kök 3 artı kök 2. Yalnız hocam <laughs> ben eşlenik nedir falan. Yapma, yapma, yapma onu, yapma bana. Kök 3 artı eksi kök 2'nin eşleniği kök 3 artı 2'dir. Bir çarparak gelelim bakalım. Çarptım 3. Çarptım kök 6. Kök 3 ile kök 2'yi çarptık. Şunları çarptım geldim. Hocam bunun konumuzla ne alakası var? Hemen anlatacağım, hiç merak etme. Şuradan da 2'nin karesi mi geliyor? Eksi geldi. Kök 2 ile kök 2'yi çarptık. 2 geldi. Bunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? 3 eksi 2 kaldı. Aslında bakın köklü ifadelerde eşlenik ifadelerin çarpımı kısaca şudur. Birincinin karesini al. İkincinin karesini al. Araya her zaman eksi koy. Kök 3'ün karesi 3. Kök 2'nin karesi 2. Çıkar birbirinden 1. Peki eşlenikte taktik ne? Biz önce taktiğe gitmeden önce bu işin mantığını bir öğrenelim. Her zaman yaptığımız gibi bak. A ile A'yı çarptım A kare. A ile B'yi çarptım AB'i. Şu ikisini çarptım artı AB'i. Şu ikisini çarptım dikkat et eksi B kare I kare. Şimdi I kare dediğim şey neydi? Eksi 1'di. Eksi ile eksi birbirini götürdü, burası gitti. Şu yok zaten. Artı B kare kaldı. Ya arkadaş bunlar birbirini götürür, geriye sadece A kare eksi B kare kalmaz mı? Kalır. Bu ne demek biliyor musun? Bak kısa yoldan almak istiyorsan birincinin karesi, i'nin önündeki katsayının karesi. Bu arada arada eksi değil artı olacak. Buradan gelen bir artı var. Aralarına da ne yazacakmışız? Artı yazacakmışız. Olay, mevzu bundan ibaret efendim. Bitti birinci sayfa. Birinci sayfada bunları çözdükten sonra şimdi bak ikinci sayfada bu işlemlerin sonucunu bulalım beraber. Artık çok kolay bir şekilde çıktığını göreceksin. Ne diyoruz burada? Bir tane z sayısı var. Bunu eşleniğiyle çarp. Eşleniğin ne demek olduğunu biliyorsun artık. Şimdi eksi 3 artı 2i ile sen eksi 3 eksi 2i'yi çarpmak istiyorsun. Ya uzun uzun çarpalım mı artık, gerek var mı? Yok. Sen önce şeye karar ver. Birinci terim kim? İkinci terim kim? Zaten eşleniği var yanında. O zaman şöyle yap. Eksi 3'ün karesi araya her zaman artı 2'nin karesi. Mevzu bundan ibaret. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4. Cevap eşittir 13'te çek git bitir.
Geldim buna. Eşleniği ile çarpma. 4 eksi i, 4 artı i. Biz yine birinci terime ikinci terime karar vereceğiz. Birinci terim 4, 4'ün karesi. Araya her zaman artı 1'in karesi. 4'ün karesinden 16, 1'in karesinden 1. Doğru cevap ne olacaktır burada eşleniklerin çarpımı 17'dir. Demek ki ben şunu da anlıyorum. Bak bir sonraki derste yine karşıma gelecek. İki karmaşık sayının, uyuma ben de kal, ne yapıyorsun? İki karmaşık sayının eşleniklerinin çarpımı her zaman bir reel sayıdır, gerçek sayıdır. O karmaşık sayıdan kurtuluyorsun. Bak karmaşık sayıdan kurtuluyorum. Hiç i'li bir sayı kalıyor mu? Kalmıyor. Bu hayra alamet bir şey değil tabii haliyle. Şimdi geldim kitaptan bir soruyu çözmeye sana. Bilgi bıdı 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 verilmiş. Z çarpı Z'nin eşleniği. Z eşittir A eksi 2B karmaşık sayısının eşleniği ile çarpınca 13 elde ediliyor. Sayısını eşleniği ile çarpınca 13 elde ediyoruz. Tamam. Buna göre A'nın alacağı değerler çarpımı nedir? Şimdi bu sayının eşleniğini bulacağım. Sonra eşleniği ile çarpacağım. A eksi 2 midir bu sayı? Evet. Z'nin eşleniği ne yap? Çok tatlı bir soru yalnız ha. Z'nin eşleniği ne yapacaktır? A artı 2'yi yapacaktır. Elimizde bu var. Elimizde bu var. Ben de diyorum ki A eksi 2i ile ben A artı 2i'yi çarparsam 13 elde etmem gerekiyor. Gel bakalım bana bir 13. Tamam da bir dakika bizim şunu bir düzenlememiz lazım. Şurayı. A ile yok öyle yapmıyoruz. Birincinin karesi araya her zaman artı ikinci terimin karesi. Bak birinci terim bu. İkinci terim de şuradaki eksi 2. Cevap neye eşitmiş? 13'e. Şimdi a kare kalsın burada. 4'ü karşıya attım. Burada ne kaldı? 9 kaldı. Tamam da A'nın buradan o zaman 2 tane değeri olur. Bir 3 olabilir A, bir de eksi 3 olabilir. Çünkü A kare dediğin şey 9 ise 2 tane farklı değeri olmalıdır. Biz buradaki A değerlerinin çarpımını arıyoruz. 3 ile eksi 3'ü çarpmamız gerekiyor. Doğru cevap eksi 9 da doğru cevabı Ceyhan'a atarım ben. Geçelim bir sonraki soruya. İşte ÖSYM sorar soruları nasıl geliyor? Orada bizden ekstra bir şeyler üretmemizi istiyor sorular arkadaşlar. Genelde ÖSYM sorarsa böyle sorabilir. Ki zamanında çıkmış bir sorunun benzeridir bu. Şimdi ÖSYM'de olsa bana önce şunu söylemek zorunda. Nerede çalışıyoruz biz? Nerede? Sanal sayılarda, tamam. Kök i eşittir kök içerisinde eksi 1 sanal sayıda çalıştığımızı hatırlatıyor. Bıdı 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 olduğuna göre z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi z yok ortada. Z'nin eşleniği var. Z var ama z yok. Bu tarz soruda şunu yapacağım. Kendimce bir tane z sayısı yazacağım. Diyeceğim ki z eşittir a artı b i olsun. Oldu. Gidip yerine yazacağım. Z yerine a artı b i yazdım. Eşittir 2 çarpı. Bakın z'nin eşleniği diyor. O zaman z'nin eşleniği yerine mantıken ne alman lazım? A eksi b'yi alman lazım. Buraya da yazıyorum. A eksi b'i olsun bu da. Artı 3 eksi 12 i. Bu değerleri de yazdım.
Biraz kaydıralım. Şimdi dedim ki burası kalsın. Buraya hiç dokunma. A artı B i. Şuradaki 2'yi dağıt gel bakalım bize. 2A eksi 2BI artı 3 eksi 12i. Ne yapacağız hocam? Ya aslında yapacak şey belli. Bu taraftaki sabit sayıları bir araya getireceğiz. Sanal sayıları, gerçek sayılarla sanal sayıları bir araya getireceğiz. Eşitliği kullanacağız. Tıpkı polinomlarda yaptığımız gibi hani aynı dereceli terimler aynı dereceli terimlere eşit diyorduk ya. Sen günü gününe takip eden tayfasın değil mi? Ha, onlar hatırlarlar. Şimdi diyorum ki o zaman buraya 2a artı 3'ü bir yaz bakalım. Hocam burayı bak, burada kritik bir şeyden bahsedeyim. Eksi parantezini alırsam kafa karışır. Çünkü bu taraf artılı. Benim kafam karışıyor en azından. <laughs> Doğruya doğru abi. Yalan mı söyleyeyim sana? Ben diyorum ki sadece i parantezini alacağım ben bunu. Yani şuradaki i'den i'leri kenara çektim. Tamam mı? Buraya çektim. Ne kaldı burada? 2 eksi 2b kaldı. Ne kaldı burada? Eksi 12 kaldı bak. Ne kaldıysa aynen de yazdım. Artık belli. Bu buna eşit. Buradaki i'li katsayı da buna eşit. Yani buradan a eşittir 2a artı 3 ise a'nın cevabı eşittir eksi 3. At bunu cebe. Gözüküyor değil mi? Süperiz. Geldim buraya. B eşittir eksi 2b eksi 12. Bunu bu tarafa attık. 3b eşittir eksi 12. B'nin cevabı da eşittir eksi 4 hocam. Baktım. Ha bir dakika, daha bir şeye bakamadım. Daha bir şeye bakamadım. Şurada yerine yazıyorum. Z eşittir A yerine eksi 3, B yerine eksi 4 i'yi yazdım. Harbiden de oymuş cevap ya. Vurdum cevabı Denizli efendim Diyarbakır'a. Bazı arkadaşlar soruyor. Niye hocam bizim oraya da selam göndermiyorsun? Ayıp ediyorsun, sana da selam göndeririz biz. Oldu mu bu soru? Denizli'ye yapıştırdık ya. Ekranda tamam. Şimdi başka bir ÖSYM sorusu ne olur? ÖSYM bununla ilgili eşlenikle ilgili çarpma sorularına bayılıyor. Aslında bu bir eşlenikle çarpma sorusu. Soru neyi soruyor bana? İmajiner kısmı A çarpı B. Yani A ile B'yi çarp bana diyor önce. Sonra im ne demekti o im? Bana sanal kısmını söyle. İ'nin önündeki katsayıyı bana söyle diyor. Şimdi sen normal şartlarda A ile B'yi çarpmaya çalışsan, yani önce ben bu iki ifadeyi çarpacağım dersen inan çok zor. Bu tip sorularda o topa girilmez. Önce A sayısı düzenlenir. 1 artı i bölü 1 eksi i. Neyini düzenleyeceğim hocam ben bunu? Bunun nesini mi düzenleyeceğim? Bunu arkadaş eşleniğiyle çarpacaksın ki payda neye dönüşsün? Reel, gerçek sayıya dönüşsün. Yukarıda ne oluştu? 1 artı i'nin karesi bak. 1 artı i çarpı 1 artı i. Aşağıda ne oluştu? Birbirinin eşleniği olan iki sayı. 1 eksi i çarpı 1 artı i. Ya yukarıdakini az önce öğrendin. Ne çıkıyor? 2i çıkıyor. Aşağıdaki birbirinin eşleniği olan sayı. Birincinin karesi, ikincinin karesi topla. Yukarıdan 2'yi, aşağıdan bölü 2. İkiler birbirini götürdü. Sadece i kaldı. Bak a ne kadar güzel bir ifadeye dönüştü. Tek başına i. Ya bu tam benim istediğim olay.
Gel bir de B'yi bulayım ben sana. B'yi de aynı mantıkla bulacağım, tamam. Gel bakalım B'de ne elde edeceğiz? Ama hocam B'nin üst katı biraz karışık. Ya karışık olsun. Gel bakalım bir şeyler çıkar oradan. Bak bunu 3 artı i ile çarpacağım. Geldim buraya. Dedim ki burası 3 artı i çarpı 3 eksi i. Aşağıda da 3 eksi i çarpı 3 artı i. Birbirinin eşleniği olan sayı var. Şimdi yukarısı gerçekten sıkıntı. Bunu dağıtmaktan başka benim ezbere zaten bir şey yapmıyoruz. 3 kere 3 9. Buradan eksi 3i gelecek. Düzeltelim. Şuradan ne geldi? Eksi 3i geldi. Şimdi bu i'yi göm bakalım bunun içerisine. Artı 3i. İ ile i'yi çarptım i kare. Önünde de eksi var i kare. Tamam da i kare dediğin şey zaten eksi 1. Bunlar birbirini götürdü, artı oldu. Şu arkadaşlar da birbirini yedi mi yedi. Yukarıdan ne geliyor? Bir dakika. Yukarıdan gerçekten i kare mi geliyor? İ'li bir şey kalması lazım. Ben bir yerde işlem <laughs> hatası yapmışım. Artı 3i. Eksi. Ya şu da artı olacak. Ben nasıl işlem hatası yapmadım hocam? Düzelt düzelt. Ya yanlış şeyle yanlış şeyi çarpmışız. Düzelt baştan. Şurası artı olacak. Dağıtarak geliyorum. 3 kere 3 9. Artı 3a. 3i. Buradan geldim. Artı 3i. İ ile i'yi çarptım. İ kare i kare dediğim şey de eksi 1. Aşağısı birbirinin eşleniği. Birincinin karesi, ikincinin karesi, araya her zaman toplama işlemi. Bak düzenleyip yazıyorum. Takip ediyorsun değil mi beni? Uyuma. Uyuma. Şuradan eksi 1'de garantiyiz. Tamam. 9'dan 1 çıktı 8. Artı 6i. Payda da ne var? 10 var. Müthiş geldik. Şimdi benim artık A çarpı B'yi bulabilmem gerekiyor. A dediğim şey i'dir. 8 artı 6i bölü 10 da bizim yeni bulduğumuz o B ifadesidir. Çarparak geliyorum. Şurası 8i. Eksi dedim. Neden biliyor musun? 6 ile i'yi çarptım. İ kare ama eksi 6i gelir. İ kare eksi 1 olduğu için. Of muazzam ya muazzam. Biz neyi bulduk biliyor musun? A çarpı B'yi bulduk. Soruda peki ne yapmam gerekiyor? Bak eksi 6 bölü 10 artı 8i bölü 10 şeklinde ayırabilirim. Biliyorsun payda da hani matematiğin o sevgi dolu yüzünden bahsetmiştim ben sana. Bu da ne anlama geliyor? A çarpı B'de imajiner kısmı, yani sanal kısmı, i'li kısmı bulabilirsin. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 5. Doğru cevap nedir? 4 bölü 5. Bir yerde hata mı yaptık biz? <laughs> Bir yerde hata mı yaptık? Ha hata yok, seçeneklerde var işte hocam, Allah aşkına sen de bir bak da söyle yani. Seçeneklerde var işte orada 4 bölü 5. Dedim bir an göremedim cevabı. Şimdi gel. ÖSYM sorar ama sorarsa böyle sorarsa vay halimize. Vay halimize tipinde bir soru. Hatta bunu biraz böyle aşağıda çalışacağım. Şöyle gözüküyor. Tamam, sıkıntı yok. Bıdı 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 şeklinde bir nasıl fonksiyon verilmiş? Parçalı fonksiyon verilmiş. Buna göre diyor ki bana F1, F2, F8 alayını bul çarp. Gerçekten çok sağlam soru ya. Şimdi F1'i bir gel birlikte bulalım. F1 dediğim şey nedir? 1 tek sayıdır. Şurada yerine yaz demektir. 1 artı i çarpı 1. Var mı senin bana burada itirazın? Yok. Şimdi gel F2'yi bulalım. Hocam gerçekten bu böyle mi yapılacak? Tabii böyle yapılacak. 2 çift sayıdır, burada yerine yazacaksın. 1 eksi i çarpı 2. Anlaşılıyor mu hala? Hala kafaya takılan bir şey yok. Süper.
Geldim 3'ü bulmaya. Hocam kaça kadar yazacağız? 8'e kadar yazdırma bize. Olsun, ben buraya kadar 3'e kadar yazayım. 1 artı i'yi aldım. Neden? Tek sayı, tek sayılarda bu denklemi kullanıyormuşuz. Parçalı fonksiyonun mantığını biliyorsun. Tık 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 tık. Geldim. Parçalı fonksiyonu ben anlattım sana. Nasıl bilmiyorsun? Biliyorsun tabii. Çalıştın geldin. 10. sınıf müfredatında var. Bak F8'i bulacağız. Bak bu soruda var ya fonksiyon var. Çarpanlara ayırma var. Oo. Daha bir de faktöriyel geliyor. 8 çift sayı. Çift sayıyı da burada yerine yazıyoruz. Ne geldi? 1 eksi i çarpı çarpı 8. Soru benden şunu istiyor. Bu ifadelerin çarpımı nedir? Artık yaklaşabiliriz diye düşünüyorum sorumuza. Şimdi bu ifadeleri ben alt alta koyup çarpma işlemini basarsam şöyle bir şey elde edeceğim. F1 çarpı F2 çarpı F3 çarpı bıdı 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 F8 eşittir. Hele bir dur. Arkadaş biz şunu öğrendik. Şu ikisinin çarpımı özel bir durumdu. Birbirinin eşleniğiydi. Birbirinin eşleniği ifadelerde ne yapıyorduk? Birincinin karesi, ikincinin karesi araya her zaman toplamı 2 geldi. Şimdi bundan sonrakinde de aynısı gelecek. Kaç gelecek buradan? 2 gelecek. Bir dakika ya. Şu ikisinden 2 geliyor. Şu ikisinden 2 geliyor. Şu ikisinden 2 geliyor. Bu ikisinden 2 geliyor. Hocam burası 8 deme bana. Bana 8 deme sakın. Allah. Ne oldu ha? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani kısaca ne geldi buradan? 2 üzeri 4 geldi. Çarpı bitmedi. Bitmedi. Bakın 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı bıdı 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 8. Yani birden kaça kadar sayıların çarpımı var? 8'e kadar. Aslında o ne demek? 8 faktöriyel demek. 2 üzeri 4 çarpı 8 faktöriyeldir. Efsane bir soruya ev sahipliği yaptık az önce ve artık yeter diyorum. Karmaşık sayılarda da sona geldik. İkinci dereceden denklemler 4. Dördüncü ders biter efendim. Seninle birlikte çok güzel bir dersi daha geride bıraktık efendim. Ama sen bunun hakkını vermek istersen gidip fasikülden soru çözersin. Rehber Matematik bu videoyu beğenirsin. Yorum yazarsan dadından da yenmez. Ben de derim ki sana hemen 5. video gelsin. Hemen 5. video gelsin. Kökler toplamı, kökler çarpımı, özel formüller onları vereceğiz. Bitiriyoruz, az kaldı. Artık sona geliyoruz efendim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Ve kendine iyi bak 10. sınıf tayfa. Şimdiden sağlam hazırlanıyorsun. Yusuf tayfadan olma. Hoş kal, hoşça kal.